Cengiz Han tarihin en etkileyici figürlerinden biri. Onun saltanatının yükselişi ve düşüşü sadece bir kişinin hikayesi değil, aynı zamanda bir dönemin, bir kültürün ve bir imparatorluğun da hikayesi. Bugün Cengiz Han'ın saltanatının nasıl yükseldiğini ve sonrasında nasıl düştüğünü keşfedeceğiz. Bu yolculukta onun liderlik becerilerinden, stratejilerinden ve nihayetinde düşüş nedenlerinden bahsedeceğiz. Cengiz Han, aslında doğduğunda öyle büyük bir imparator olacağının işaretlerini vermiyordu. 1162 yılında Moğolistan'ın soğuk ve sert topraklarında küçük bir kabile liderinin oğlu olarak dünyaya geldi. Ailesi zamanla düşmanları tarafından öldürüldü ve Cengiz Han genç yaşta zorluklarla karşı karşıya kaldı. Ancak bu zorluklar onun karakterini şekillendirdi. Hayatta kalma içgüdüsü onu daha güçlü ve kararlı bir lider haline getirdi. Cengiz Han genç yaşında kabileleri bir araya getirme yeteneğini gösterdi. İlk olarak kendi kabilesini birleştirdi ve ardından çevresindeki diğer kabilelerle ittifaklar kurarak gücünü artırdı. Bu süreçte onun sosyal ilişkilerdeki ustalığı dikkat çekiciydi. İnsanları bir araya getirmek, onları ikna etmek ve onlarla güven ilişkisi kurmak onun en büyük silahlarıydı. Bu, sadece bir lider olarak değil, aynı zamanda bir stratejist olarak da ne kadar yetenekli olduğunu gösteriyordu. Cengiz Han, 1206 yılında Moğol İmparatorluğunu kurduğunda dünya tarihinin seyrini değiştirecek bir adım atmıştı. Artık sadece bir kabile lideri değil, aynı zamanda büyük bir imparatorun da lideriydi. İmparatorluğu Asya'nın büyük bir kısmını kapsıyordu ve bu, onun askeri dehasının bir yansımasıydı. Cengiz Han, savaş taktikleriyle rakiplerini alt etmeyi başardı. Hızlı hareket eden birlikleri, düşmanlarını şaşırtarak zaferler kazandı. Bu askeri başarılar onun adını tarihe kazandırdı. Ancak Cengiz Han'ın yükselişi sadece askeri başarılarla sınırlı değildi. Aynı zamanda onun yönetim anlayışı da oldukça yenilikçiydi. Farklı kültürlerden ve inançlardan insanları bir araya getiren bir imparatorluk kurarak hoşgörüyü ve çeşitliliği benimsedi. Ticaret yollarını açarak ekonomik büyümeyi teşvik etti. İmparatorluğu altında insanların özgürce seyahat etmesine ve ticaret yapmasına olanak tanıdı. Bu, onun sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir devlet adamı olduğunu da gösteriyordu. Cengiz Han'ın saltanatı onun ölümünden sonra da devam etti. Oğlu Ögeday, babasının izinden giderek imparatorluğu genişletmeye devam etti. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Cengiz Han'ın kurduğu imparatorluk, onun liderlik becerilerinin bir yansımasıydı. Ama Cengiz Han öldüğünde, imparatorluğun yönetimi ve birliği konusunda sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Cengiz Han'ın ölümünden sonra imparatorluğun parçalanması süreci başladı. Oğulları ve torunları arasında iktidar mücadelesi iç çatışmalara yol açtı.
Bu iç çekişmeler imparatorluğun zayıflamasına neden oldu. Ayrıca dış tehditler de ortaya çıktı. Moğol İmparatorluğu zamanla düşmanları tarafından kuşatılmaya başlandı. Bu, Cengiz Han'ın kurduğu büyük imparatorluğun çöküşünün başlangıcını işaret ediyordu. Moğol İmparatorluğu'nun düşüşü sadece iç çatışmalarla değil, aynı zamanda yönetim eksikliğiyle de ilişkilidir. Cengiz Han'ın liderlik tarzı onun ölümünden sonra yeterince sürdürülemedi. O, imparatorluğunu güçlü bir şekilde yönetmişti. Ancak onun ölümünden sonra liderlik becerileri zayıfladı. Bu, imparatorluğun zayıflamasına ve nihayetinde parçalanmasına yol açtı. Sonuç olarak, Cengiz Han'ın saltanatının yükselişi ve düşüşü, bir liderin ne kadar etkili olabileceğini gösteren çarpıcı bir örnek. Onun askeri dehası, yönetim becerileri ve sosyal ilişkilerdeki ustalığı onu tarihin en büyük figürlerinden biri haline getirdi. Ancak imparatorluğunun düşüşü, liderliğin sürekliliği ve yönetim becerilerinin önemini de gözler önüne seriyor. Cengiz Han, tarihe damgasını vuran bir liderdi. Ancak onun mirası sadece zaferleriyle değil, aynı zamanda düşüşüyle de şekillendi. Bu, bizlere liderliğin ve yönetimin ne kadar karmaşık ve çok boyutlu bir olgu olduğunu hatırlatıyor. Cengiz Han'ın hikayesi, sadece bir imparatorluğun yükselişi ve düşüşü değil, aynı zamanda insan doğasının ve liderliğin derinliklerine dair önemli dersler içeriyor. Onun hayatı, zorluklarla dolu bir yolculuğun, azmin ve kararlılığın bir sembolü. Cengiz Han'ın hikayesini anlamak, tarihimize ve insanlık deneyimine dair daha derin bir kavrayış kazanmamıza yardımcı oluyor. Bu nedenle onun hikayesini keşfetmek sadece geçmişle değil, aynı zamanda bugünkü liderlik anlayışımızla da bağlantılıdır. Cengiz Han, tarihin derinliklerinde kaybolmuş bir figür değil, günümüz liderlerine de ilham verecek bir örnek.